Ben bundan sonra T R T'nin peşindeyim arkadaş. Siz ne zaman ki Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun ailesine dokundunuz, oğlunun yedi yüz yetmiş iki milyon gibi büyük bir parayla iş yaptığını, yat aldığını, kat aldığını iddia ettiniz. Belki de bu bardağı taşırdı. Ben peşindeyim. Ben özel olarak peşindeyim. Genel Başkanımız zaten vallahi yalancının, her yalancının canına okur. T R T'nin de okur arkadaş. Okur çünkü bunlar palavra. Çünkü bunlar yalan. Çünkü bunlar iftira. Ha buradan T R T Genel Müdürü'ne de bir çağrım var. Bugün burada bir basın açıklaması yaptık. Stüdyo kurduk, yayınladık. Arkadaş diyor sanki kaç dakikadır konuşuyorum ben? elli dakikadır konuşuyorum. Demek ki bu reklam hariç bir saatlik yayın demektir. Sen burada bı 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 konuştun, anlattın. Gel bakalım ya, bu söylediklerin yalan diyorsan bana aç stüdyoyu. Aç. İster kendin gel T R T Genel Müdürü. İstersen güvendiğin bir bürokratın olmaz, yok. Kendin gel, kendin. Veya AK Partili gazetecileri çağır. Olur. Tamam mı? Akit'ten çağır, A Haber'den çağır, oradan da besle. Çıkalım, burada konuşalım arkadaş ya. Tamam mı? Çıkalım, konuşalım. Ve bu millet artık neyin ne olduğunu görsün.